Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bu değişik bir video olacak. Nasıl bir şey olacak? Tabii yazın süt pişiriyoruz. Köpeklere yal pişiriyoruz. Ondan sonra ayran pişiriyoruz. Yakacak çalımız kalmadı. Gideceğiz şimdi ormandan kuru çalı diyeceğiz. Yani yaş yok. Kesim yaptıkları eski kuruyan çalıları toplayıp geleceğiz. Nereye gideceğiz kızım şimdi biz?
Çaya.
Sen ne yapacaksın babacığım?
Çay pişirecek.
Benim çayı pişirin baba.
Evet.
Tamam kızım haydi. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Buradan Seyit Ali'nin dağ evi bile görünüyor arkadaşlar.
Şimdi kafana göre var mı? Şuna ne oldu?
Nereye geldik babacığım? He? Çalıya diye mi kızım? Önceden eşeğiyle gelirdik, şimdi arabayla geliyoruz değil mi babacığım? Arkadaşlar buralardan 3-4 yıl oldu kesim yaptılar. Bakın. Şöyle kurumuş çalılardan toplayacağız. Şunlardan. Bunlardan toplayacağız buralardan. Zaten kabuğu bile kalmamış. Bir nevi ormanı temizliyoruz hem de bizim işimiz görülüyor. Şimdi bir araba götürdük mü seneye yazın komple yeter, çünkü biliyorsunuz yazın bizim gelme bir şansımız yok. Hayvancılığa uğraştığımız için bakkalıdı, ineğiydi. İşimiz çok. Ama o güzün tabii şimdi bakkalın işi yok. Abdullah koyuna gitti. Biz de Emiş Hanım'la Gülmiray'la çalıya geldik.
Haydi bize şimdiden kolay gelsin. Çekmeye bir şansımız yok çünkü otun içinde, ormanın içinde görünmez. Ama yüklerken, şilerken elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Vay. Çay bitti oldu ya. He?
Kızımın çayını buna katacak.
Bir daha içelim bir baba.
Getir ya koyayım.
Hı?
Su var olsa ya içeriz daha.
<laughs> Teknolojide çare tükenmez değil mi kızım? İç. <laughs>
Böyle doldurayım ben de şöyle. Şimdi sen içemiş içinde.
Oh.
Ondan sonra şeker. Arkadaşlar biraz topladık. Çalın yarısını yükledik. Sağ olsun Selim de geldi. Selim'i belki benim videomda ilk kez görüyorsunuz da daha önce Hasan Ay'ın videosunda görmüşsünüzdür. Hasan Ay'ın amcası bu da davar güdermiş. Bu da geldi, çay içiyoruz şu an.
Ecrin'e selam söyle buradan.
Kızım piknik yapıyoruz diyor. Ne mi kızım? Ne yapıyoruz babacığım?
Ne?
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 Oy.
Güzel mi babayın pikniği kızı?
Nasıl baba?
Buradan iyi yer mi var vallahi.
Esine getirdim ben kızımı. Değil mi kızım?
Dur anneciğim bir.
Şimdi gidelim geçilerde çıkalım şeyle.
Hı. Peşinin çana yok ya.
Vallahi yatam gitti. Duru duru yani.
Anne.
Abi sen çağın bak tamam.
Çayımı doldur.
Vallahi bak.
İbo burada kaç gün yattın sen küçüklüğünde?
Vallahi burada babam çobana kadar yattı. Zaten o zaman yattık. Dört buraya yemek getirdik.
Vallahi.
Anne çayımı doldur.
Arkadaşlar şu an bu bulunduğumuz bölgede eski köy korumasına göre yani herkesin bölge bölge yerleri vardı. Buraya biraz çukur olduğu için esik diyoruz. Bizim Dördoluk dediğimiz yer var.
Zaten mi? Evet.
Tapulu yerlerimiz var orada dedemilin, ebemilin. Şu hemen 20 metre ilerimizde gece davarın yattığı yer vardı. Orada gece falan yattığımız oldu. Babama yemek getirdik buraya. Yani çocukluğumuz bu dağlarda geçti. Değil mi kızım? Kızımın da çocukluğu dağda geçiyor. <laughs>
Anne çayımı doldursana, içinden kaldı.
<laughs> Hiç hiç dökme.
Döküver içindekini.
Tamam.
Getir şunu da ver. Yok ver.
Soğuk olsun diyorum zannederim.
Hadi.
Ecrin'e bir selam söyle kız.
Hı?
Ecrin'e bir selam söyle.
Arkadaşlar bardağımız bir tane eksik. Kızıma tuzlukla çay değil mi kızım?
<laughs>
Doldurma. Zaten soğuk su döküyor.
Getir sen şunu doldurayım.
Baba ben nerede oldum?
Seninkini doldurdum.
Hı.
Doldurdu.
Hemen şu çaydan ver.
Al şuna sızdırıver dibini.
Hemen bir daha koyayım bak.
Al su bunları. O çok uğraşmıyormuş.
Tekrardan bir şey ya.
Pişirelim kızım. Çalı topla ver kızım haydi.
Adam geçinin etinden keser gelirdi bu.
Şişe yok.
<laughs> Geçinin etinden keser gelirdim diyorum.
Ne? Ulan adam hepsini götürdü ya.
Ha?
Hepsini aldı ya.
İşte ya baba, iki tane var ya orada. Anne.
Ama maşallah keçilerin çoğu Selim abi.
Ondan iyiler var bende. Evet.
Babama oradan toplar mısın?
Yiyordum fazla gördüm de yemiyor ya.
Ne değil?
Benim 3 tane keçi var zayıf. Gerisi hep öyle.
O yanına aldın işte değil mi?
Dur dökelim.
Bunlar işte öyle. Getir kızım çalı getir gel.
Oğlaklar para eder bu onların da ya.
Çayın soğuyordu sen çalıyor ver. Şunları ver babana da.
Ver kızım şu küçük çalılarda. Lazım pişir.
Onlar kışın ben baksaydım daha iyi olurdu bu.
Neye geçirelim mi?
Geldiğimde çok zayıf. Yoklar düzeldiler, şey yaparlar, oğlaklar altından çıkarlar.
Alsana.
Bir tek şey var yamyam gibi. Şimdi bir çekim yapalım orada.
Baba çay masası döker misin?
Dökebilirim.
Bakın.
Ver ben sıcak.
Ya.
Şuradan yuvarlan aşağı inelim.
Hı hı. Sıcak değil kızım.
Sıcak. Açıktır. Anne bak babamla bir şey de bak. Çayım sıcak diyor. Arkanda.
Baban anlamıyor kızım. Ver ben dökeyim.
Çay ateşini yakacaksın sen pişireceksin tamam mı? Şimdi çalı toplayacağız gene.
Sana sıkayım bir daha ta.
Hı hı. Baba.
He.
Tamam. Ben çay bir şey mi olurum?
Nasıl bizim piknik?
Güzel.
Güzel mi kızım?
Baba siz odunu atın tamam mı?
Ne kızım?
Ben de çay bir şey mi?
Burada yat o zaman akşam sen.
Tamam kızım.
Hı hı.
Kurtlar seni aşık diye görüyor musun?
Hı? Ege! Hey! Hey! Ah, ah! Nereye gidiyor? Yabancı ses.
Aşık bir yesin. Yabancı ses durdu mu ölür kalır.
Kıpırdama.
Ben şöyle öte doğru yesin. Sen oraya gel, ben buradan basayım.
Anne alsan da şey almayayım.
Oraya.
Babamın.
Sen küçük şişeyi getir çuvalın üstünden al.
Ha. Nerede anne?
Baba durdurtayım mı? Sen durdur.
Neyi? Kamera mı durdurayım? Yavaş çek, şey yanacak çek.
Aha.
Ayağındaki ipi çıkar. Ayağındaki ipi çıkar.
Dur. Dur bebe.
Ha.
İpi nereye götürün babacığım?
Sen ayakkabının ökçülerini nereden çıkardın?
Oranın otu daha iyi bu.
Nereye? Ya oraya uzak alır ya.
O taş. Taşın yamanı.
Ama bak yayılmaz mı dikilir?
Yani ya.
Yayılır o ya.
Hani babamın aşını verdi.
Kuzulayan var mı Selim abi?
Yok ya daha. Kuzulama işi yok.
Şubat'a kadar kuzulamam onu.
Şubat'ın 15'ine kadar bir şey yok.
Anne önce babamın aşını verir misin? Babamın aşını ver.
Var bende de var sizin kuzular gibi. 9 tane.
Oğlak mı?
İkinci olan.
İyi. Oo, dur. Tamam yeter annem. Tahanın içi dolduydu.
Çalı ıslak olduğuna yanmıyor.
Ah.
Tamam ne çay yok bitti şimdi yine kaynayacak.
Ah. Dur.
Al sen tahanın.
Ah. Dur. Aa orada. Orada ya.
Kapak orada diyor, onu diyor.
Benim yanımda nerede? Apak orada işte.
Ver kapatalım.
Anne.
Getirmiş.
Kapağı da mı yavaş?
Kapağı yuma yerine şimdi şurayı ne aldıracak?
Çekme. Ondan sonra biz göğütmeyelim. Sen kendin şey yap.
He?
Sen kendini
Bir şey olmaz lan ya.
ne yapalım şuna?
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi yükledik. İki tane, iki şerit daha yaptık mı yeter.
Yeter.
Boşluğu da doldurduk mu tamam.
Tamam.
Böyle çalay ne dedi?
Soğuma içinde bak desek.
Dökülmesin giderken.
Dur ben şuradan bir bakayım ama içinde var mı?
Evet.
Şuradan bakayım ben de. Ama içinde var mı?
Tamam işte.
Dur anne şuradan bir bakayım ben içinde var mı?
Tamam dur dur. Kapat.
Yok anne ya.
Evet arkadaşlar, çalımızı yükledik şimdi. Yaylaya doğru. İnşallah bir aksilik olmadan yaylaya varız. Şimdi yaylaya giderken gözümüzün alabildiği güzel manzaraları sizlere paylaşmaya çalışacağız. Şu aşağıları çek. Su çıktı.
Ha, Selim orada.
Aha. Bak.
Kim o kızım?
Açıya.
Geçilerin başındaki kim?
Başındaki arkadaşım babası.
Ay,
Çileci. Hemencik gidin çileci.
Hangisi bilmiyorum.
Hani oyunu bırakıp gitmiş. Aşağıda bulamadım. Ha,
Çekmedi ya.
Çekmiyor.
30 saniye çek, dur dur. Nereye indiriyoruz bunu şimdi?
Ya bizim evin duvarına yıkacağız araya.
Oğlum geç kalsın şuraya yeter ya. Ay, yorulduk ama arkadaşlar var ya, gerçekten yorucu ya. Köyde iş bitmez ama abi yorucu. Samanıydı, yemiydi, bancarıydı, gübreydi, çalıydı. Ama bu çalı da olmazsa olmaz. Çünkü süt pişiriyoruz, yal pişiriyoruz.
Sana ne dokandı kızım?
Hı?
Sana ne dokandı?
Çarı.
Çalı dokandı mı kızım sana?
Evet.
Tamam kızım, bir daha ben seni getirmeyeyim o zaman.
Niye?
Gelecek mi?
Değil.
Gel kızım. Gel bana ip getir gel, su getir gel.
Nerede?
Ya ben susadığımda bana su şişesini sen getir gel. Tamam.
Nerede?
Ya tamam. Haydi bana su getir gel dediğimde suyu getir gel ben içeyim, tamam.
Hı? Nerede?
Sen.
Dağda.
Dağda mı?
He.
Ben nasıl çayı topladığını bak.
Kızım sen gelirsin babacığım.
Baba ben daha büyümedim ki.
Büyüdüm babacığım, bak bugün.
Büyüdüğümde şey yapacağım.
Bugün piknik yaptık değil mi babacığım?
Evet.
Nerede?
Kesinlikle.
Nerede ama, nerede yaptık?
Ormanda.
Ormanda. Değil mi kızım?
Adımın ortasındaymış.
Dikel ben seni dayanırım. Dikel. Hah.
Hani baba araba. Araba bizden önce dedim ya şu an. Aa, ayıp oldu. Baba, ben şimdi
Benzin de arabaya koymuş be. Ağlay benzin var. Koyduğuna bak.
Emin emin ol. İnşallah bunlar da düşmezdir. Baba, bu pekler değil mi? Benim
Durdun mu?
Durduray.
Evet arkadaşlar, şimdi yaylaya geldik. Çalıyı indireceğiz. Evet arkadaşlar. Yani üstümüzde gerçekten büyük bir kaygıydı. Yani endişeydi. O endişeyi de atlattık. Seneye artık ne zaman biterse o zamana kadar yakacağımız çalıyı getirdik geldik. İşte burayı yığdık. Buraya böyle hep meşe çalısı arkadaşlar. Hep kuru. Hiç içine bir tane yaş yok.
Arkadaşlar artık sezonun sonuna geldik. Artık dükkana bir şey almıyoruz. Çünkü müşteriler geldi zaten. Müşteri de az. Mantar toplama falan gelen olursa oluyor. Ava gelen olursa oluyor. Şu kalan bozulacak şeyleri geriye vereceğiz. Gördüğünüz gibi yazlık raflar nasıl, şimdiki raf nasıl. Bozulacak olanları geri vereceğiz. Bozulmayacak olanları burada kalacak. Yani şu temizlik ürünleri burada kalır. Bundan sonra şu çorbalardan, bundan sonra makarna, pirinç, bulgur, bu tür şeyleri biz kendi evimize bırakırız. Çayı, şekeri, şu susamlı pastanın bir iki tanesini fazlalıkları veririz. Zaten pek bir şey yok ya. Kızım, artık 6 aylık harman sezonu kapanıyor değil mi? Köyde kışın ne yapacaksın? Bakkala gidecek misin? Neredekine?
Yok, Bozkır'a.
Bozkır'a mı?
Annem bir yere gidiyor.
Annen gitmez kızım. Ne olan gene neyi bölüşemiyorsunuz siz? Gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar bu ara var ya gerçekten garipler zehir. Sanki diken üstünde gibiler. Yanaşıversin boğuşacaklar şimdi. O garipten kıskanacak zehir. Zehir. Garip zehirden kıskanacak. Yanaşıversin boğuşacaklar. Gel. Arkadaşlar şimdi buraya süpürdüğümüz çuvallarda gübre var. Burada yerde var. Bunları katacağız. Götüreceğiz çünkü hava yağacak. Yağmadan götürelim evin önündeki bahçeye toprak döktüğümüz yere. Serelim ki hiç olmazsa toprak gıdasını alsın. Ektiğimiz bitki, sebze daha iyi olur. Gel babi, nereye gidiyorsun? Gel kızım. Gel. Gel. Haydi kızım gel. Arkadaşlar gerçekten var ya inanılmaz bir şey olmuş. Yani ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bu kuzumuzun bacağı kırılmıştı. Gel, gel, gel. Buraya telin içine katıverdim bu kuzuyu. Bir tane de kuzu vardı amcamın. Küçük bir şey daha, kışın annesi ölmüş. Yani öksüz olduğu için fazla büyük değildi. Bunun yanına buraya katıverdim bir de onu. Yani çıkacak hiçbir yer yok. Bak bunun ayağı zaten iyi olmak üzere, hemen hemen bir haftaya kadar sürüyle gitmeye başlar. Yani yorulmasın, burada hem ot da var. Güzel ot var yani, hayvanlar da girmediği için telle çevrili. Yani çıkacak hiçbir yer yok. Dün akşam buradaydı. Sabah kuzu yok.
Benim anlamadığım yani nereden çıktı, nasıl çıktı, nereye gitti? Ama hiçbir yerden çıkacak bir yer yok. Yani küçük zaten kuzu, yani 8, 6-7 kilo anca gelirdi. Gelmez bile yani. Yani 5-6 kilo anca gelirdi küçük ama tabii yaşı büyük ama şey bilmiyorum ya. Gerçekten aklım ermiyor. Girdim içine baktım ölmüş mü bir yerde herhalde herhangi bir yerde bir şeye sıkıştı da öldü mü diye baktım yok ama bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir şey. Bak 1,5 metre yüksekliği var. Küçücük kuzu zaten buradan zaten çıkamaz. Bu şekilde her taraf. Telin yüksekliği.